Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ay ben senin götünü vurmazsam olmaz. Evet arkadaşlar, bugün sefalar getirdiniz. Bugün e, sizlerle beraber, sizlerle derken otuz milyon takipçim var galiba. Bütün görüntülerimi saymışımdır. Ve otuz bin takipçiye ulaştığımız için vallahi billahi çok çok teşekkür ederim size arkadaşlar. Bunu e, bir güzel bir ev olarak kutlamak istiyorum. O yüzden oksitlenmişi kullanacağım. Çünkü elmas yapacağım. <laughs> Bu bu Arkadaşlar ben evi birazcık küçük yapacağım. Ee, çünkü merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Tren yapacaktık. Ona nedir Bricks? Arkadaşlar bu Minecraft'ın eski sürümlerine dönen ben arkadaşlar. Bakın gelin. Abicim bunlar yumurta mı? Arkadaşlar kapımızı kapımıza ekstra güvenlikli yapalım. Bambu. Sıradan bir bambu değil ama bu arkadaşlar. Sıradan bir bambu değil. Bu yüzden tren için en iyi kapı bu olacak. Umarım. Tren için bu kapıyı bakın arkadaşlar. Bakın kırılıyor ama sinirlenmiyor.
Ama arkadaşlar cevhere bakın. Çok komik. Arkadaşlar e, şimdi gizli bir yeraltı üstü yapacağız. Bir dakika. Ben büyük dünya oluşturmuşum ya. Arkadaşlar pardon pardon baya pardon baya pardon baya pardon. Bize düz dünya lazım değil. Ne? Arkadaşlar bu ne? Mod eklemedim değil mi? Ne bir şey yokmuş tamam. Şimdi biz gizlice Bedrock hapishanemizi yapalım arkadaşlar. Bedrock hapishane için harika bir güvenlik biliyorum. Bunu herkes biliyordur muhtemelen. Bedrock bir, hatta arkadaşlar Wither Storm çağıracağım pardon. Onun için koca bir cam falan da lazım arkadaşlar. Onun için şöyle e, demir basamak var mı? Demir basamak. Tamam. Cilal diyorum tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şu an sesim kısık birazcık. Özür dilerim. <clears throat> Tamam. Oha arkadaşlar. Başımdaki Mert Aykut yirmi otuz bir. Selam. Selam. Aleyküm abi. Selamünaleyküm.
Zaten demişti. Perşembe günü ikinci gelecek.
Bugün
Perşembe de Perşembe günü gelecek.
bugün güvenlikler yapacağız.
Normalde ben başta şey hani
Arkadaşlar single demesi
Sen bu arada randevu bakayım, randevu gördün.
Arkadaşlar şimdi
Randevu için ona gerek Yemek dedi diye.
Arkadaşlar şimdi nasıl yapsak? Düz alan da yok.
Yarın da aslında kadının saat üçe randevusu var. Üçte boşluk olacak. Yani
Ne, ne, ne?
yarın saat üçte boşluğu görünüyor. Ama işte şey falan olur mu bilmiyorum.
Bir dakika arkadaşlar, arkadaşım bir operatör.
Hani e, Selin dedi söylersin dedi şeyi.
Hmm.
Hani alerji testi de yapılsın diye dedi. Hani sen içeri girdiğinde söylersin. Benim yanıma mı bilmiyorum. Şey alıyorlar mı? Yok söylersin hani alerji zaten şey dedi.
Arkadaşlar demir golemlerimizi burada spamlayacağız.
Hani testi yapıyorlar dedi.
Bakın koca bir cam olacak.
Alerji zaten yine de yaptılar, şeyde de yaptılar. Senin de ikisini de yapıyorlar.
Dayanıklı cam yapmayacağız ama.
Sen zaten dersin hani şey olmadı.
Ot, e,
İlaç, ilaç tedavisi zaten görünüyordur herhalde sistemde. Hani geç geçmedi.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Hani bir baktıralım hani.
Arkadaşlar bayağı bir iyi oldu. Arkadaşlar şimdi yarısını siyah cam yapacağım. Bakın siyah bir, bir tane camımız var. Arkadaşlar siyah camla yapmak. Evet arkadaşlar, arkadaşım Max güvenliği bu. Deli buraya lav koyacağız. Bir dakika, ilk önce şey yapalım. Ne yapması arkadaşlar bu? Adam galiba deli.
Arkadaşlar siyah en zor bulunabilen şey, tamam mı? O yüzden ben de silah tercih ettim.
Ne oldu kız? Ha.
Arkadaşlar ben bir bebeğim, sen bir eziksin. Eziksin, ben yetmiş lirayım, sen yirmi doksansın. Baksana ben varım, sen nasılsın abicim, sen nasılsın abicim? Tamam arkadaşlar. Ubadam dom ben de para. Arkadaşlar bu arada Mayısen'e abone olun. Zenci Mayızin. Adamların on milyon havası. Tek blok istiyorsan sen oyuna git abicim. Ben YouTube videosu çekiyorum. YouTube daha önemli arkadaşlar. Aman bunu hesaba katmadık. Arkadaşlar arkadaşım okey diyor. Artık valla bıktım abicim ya. Şimdi seni oyundan atacağım. Arkadaşlar gene orada yapıyoruz arkadaşlar.
Zaten ben koymuştum şeyi.
On block, skyblock.
Holdinglerden alsaydım bir sürü şey koydum oraya.
Ben de hiç görmedim. Ben içeride geldi oturduğum için ben herhalde yedi.
Kız yok, dünya kadar şey koydum ben ona. Kurabisi vardı paketle siz yiyin diye koydum.
O paketi yedi o.
Kız bütün kurabisi bitiremez ki.
Vallahi yedi o. Poşetlerini baba.
Arkadaşlar bay bay ya.
Yoksa o değil.
Bak kraker vardı. Ondan sonra bak bundan vardı. Bir sürü zeytin. Ben bilerek koydum oğlum dedim yersin.
Yok yok yedi işte. Ben baktım o iyi.
Yani var ya.
Şeye verdim. Bir tane var tavuk koydum yerinde dolapta vardı.
Ya çok güzel bir atacaktım ya.
Kız market oraya çok yakın. A yüz bir, Şok, Migros,
Yok vallahi gidelim.
Arkadaşlar bu arada şu an on dokuz dakikalık bir video olacak galiba.
bir dakika. Hemen gider gelir alırım.
Birazcık uzayabilir.
Yürüyerek bile gidilebilir anne. O kadar yakın.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Arkadaşlar bakın şunu tam yeni yılda yapmış. Bunu tam yeni yılda yapmışım aga. sıfır bir iki yirmi beş. sıfır bir iki yirmi beş. Hani arkadaş. Mert Aykut yirmi kırk bir üç bir bir. Oyuna katılalım, oyuna katılalım. üç, üç, iki, bir, iki, üç, üç, iki, bir, iki, bir, iki.
Yok ben de hastaneye
üç, dört, üç, iki, bir, iki, üç.
ben de hastaneye ilk defa gideceğim. Hani babaanneyle ben bakıyorum, hiç bilmiyorum.
dört, üç, dört. Ya ne vuruyorsun lan?
Hani en azından yani anneciğim Allah korusun bir şey olsa hastanede bakıyor hani. Acil acil. İstiyorsan yarın bir randevu alabilirim.
Arkadaşlar ne bildirim geldi?
Ay yarın gitme diyorsun. Şey yaparsın dedim. Şimdi ben benim gözümde şimdi ben de gitmeye gerek yok. Hani şey hastaneye
Temizle. Hamsil. Arkadaşlar girdik mi acaba çıktık mı? On blok skyblock aga beni oyundan atmış ya. On blok skyblock.
Hayır, şey bir şey oluyor. Onun da iki kırmızı var. Kırmızı gidiyorsun yani.
Nam, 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 nam.
Ama bir de bir şey oluyor. Boyatı fazla bir şey. Ben bu da alıyor. Üstünde şey var, tohum var. Ama güzel yani. Tohum yani şey.
Sabah ben bunu açamadım. Siz onu yapın. Onun bir
Ama şey Ben
Ben saydım iki tane
Feribottan almıyor, bunlar da almıyor. Sen neyden almıyor? Şeyde, e, gerçi eski insanlar nereye gidelim eski insanlar. İstersen git. Şimdi değil ya. Hakikaten güzel yani. Havalar uygun değil. Ne önemli değil. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Ee, bir sene bitireceğim. Kaçtım. O kadarını yapabilirim diye düşünüyorum. Deniz Çınar demeden. Deniz Çınar demeden şey okuma yazma bilmiyorum.
Arkadaşlar bay bay. Bay bay.